2025'te elektronik fuarında. Evet, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bize bir anlatın bakalım.
Evet, biz ne yapıyoruz? Dışarıda yeme içme ve konaklama sektörlerindeki müşterilerin gezinme hareketleri, dijital gezinme hareketleri takip ederek otel sahipleri, direktörler, menajerler gibi çalışanların marketing kararlarıyla ilgili guide ediyoruz aslında yapay zekamızla.
Peki yani ya, ne dedim ya, restoranlarda mı oluyor müşteri veya ne diyorsunuz, en çok müşteri bu zaman burada mı harcadı veya nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Aşağı yukarı o şekilde çalışıyor. Yani şöyle düşünün, işte bir zincir kurum mesela. Türkiye'de de çok fazla müşterimiz var. Amerika'da nispeten daha yeni, daha yeni ilk anlaşmalarımızı yaptık burada. Onların restoranına gelen 10.000 kişi oluyor bir ay boyunca. Ve bu kullanıcılar yaklaşık bizim dijital menü ürünlerimizde veya farklı bir üründe ortalama 10 dakikanın üzerinde vakit geçiriyorlar. Normal şartlarda bu patronlar veya menajerler bu dakikalarla ilgili hiçbir bilgiye sahip olmuyor. Biz burada tüm bu hareketleri takip edip işletme sahiplerine diyoruz ki senin müşteri profiline göre sunman gereken fiyat listesi bu, ürün listesi bu. Bunları menünden çıkarman senin adına daha hayırlı olur. Bunları eklersen senin için daha iyi olur. Belli saat aralıklarında belli ürünleri ön plana çıkarırsan daha çok para kazanırsın.
Yani olay nerede bitiyor? Yapay zekayı kullanıp daha çok para kazanmakta bitiyor. Teşekkür ederiz bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.